Nuâym Bin Mes'ûd, Gatafan kabilesinin bir kolu olan Beni Eşca kabilesinin reisidir. Nuâym bin Mes'ûd'un annesinin adıyla doğum tarihi bilinmemektedir. Nuâym bin Mes'ûd, Resul-i Ekrem'e aşina ve onunla eski bir dosttu. İslamiyet'i kabul etmeden önce Medine'de bir Yahudinin evinde misafir bulunduğu sırada içkinin tesiriyle sarhoş olunca yükünün büyük bölümü külçe, gümüş ve gümüş eşyadan meydana gelen bir Kureyş kervanı hakkında bilgi vermişti. Bunu dinleyen bir sahabinin durumu Resulullah'a bildirmesi üzerine Karede seriyesi hazırlanmış ve Hicri 3. Miladi 624 yılında kervan bütün mallarıyla ele geçirilmişti. Resulullah'ın Hicretin 4. Miladi 624 yılında Bedrül Mevit gazvesi için müşriklerle savaşmak üzere yola çıktığını öğrenen ancak kuraklık yüzünden meydana gelen kıtlığı bahane ederek savaşmak istemeyen Ebu Süfyan, bu sırada Mekke'de bulunan Nuâym bin Mes'ûd'u Müslümanları sefere çıkmaktan vazgeçirmesi karşılığında kendisine 20 deve vereceğini vaat edip Medine'ye gönderdi. Nuaym da Resulullah'ın yanına gidip Kureyş'in hazırlıklarını abartılı bir şekilde anlattı ve bu seferi engellemeye çalıştı. Nuâym bin Mes'ûd kulağına daima küpe takardı. Bu haliyle de tanınırdı. Hicretin 5. Miladi 627 yılının Mart ayında Hendek Gazvesi sırasında kabilesiyle birlikte Müslümanlara karşı savaşıyordu. Hendek Savaşı'nda müşriklerin durumunu görünce ve Resulullah'la eski dostluğunu hatırlayınca kalbi İslam nuruyla doldu. Müslüman olmaya karar verdi. Savaşın yoğun bir gününde Resul-i Ekrem'e bir adamı gönderip kendisini görmek istediğini bildirerek müsaade aldı. Gecenin karanlığından istifade ederek Müslümanların safını yarıp Resulullah'ın yanına geldi. O sıralarda Resulullah yatsı namazını kılıyordu. Namazı bitirdikten sonra gelenin kim olduğunu sordu. Bunu duyan Nuâym bin Mes'ûd, "Kulağa küpeli köleniz" diyerek kendini tanıttı ve Resulullah'ın huzuruna çıkarak Müslüman olduğunu beyan etti. Sonra, "Ya Resulallah, ben Müslümanım ama aralarında bulunduğum müşrikler benim Müslüman olduğumu bilmiyorlar. Bu halden istifade ederek bir harp hilesi yapabilirim. Eğer İslam dininde buna müsaade varsa tabii" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Harp hileden ibarettir" buyurdu.
Bu konuşmadan hemen sonra Nuâym Bin Mes'ûd, Beni Kurayza Yahudi kabilesine giderek onları çok müşkül durumda bırakacak hilesini tatbike koydu. Beni Kurayza kabilesiyle müşriklerin arasını açtı, sonra Gatafanlılarla Kureyş'in arasını açtı. Böylece müşriklerin arasındaki bağlar koptu ve birbirlerinden şüphe etmeye başladılar. Beni Kurayza'nın çekildiğini gören Ebu Süfyan düşünmeye ve meseleyi incelemeye başladı. Bu işin aslını araştırıp ortaya çıkarmaya teşebbüs etti. Bütün şüpheler Nuâym Bin Mes'ûd üzerinde toplanıyordu. Yahudiler işin içinde Nuaym'ın olmadığına Tevrat üzerine yemin ettiler. İş başka mecralara dökülüyordu. Tam o sırada büyük bir fırtına koptu. Müşriklerin ordusunun çadır bağlarını kopardı, ortalığı birbirine kattı. Yaralananlar, işin içinde uğursuzluk olduğuna inananlar vardı. Ve sabaha kadar müşrik ordusu toplayabildikleri kadar eşyalarını toplayıp çekilerek Nuaym'ın hilesi gayesine Müslümanlar da rahata erdiler. Bu olayın tüm detayları şöyledir. Nuâym Bin Mes'ûd der ki, Beni Kurayza Yahudileri şeref ve servet sahibiydiler. Biz Arap kavminin ise ne hurma bahçeleri ne de üzüm bağları bulunurdu. Bizler ancak davar ve deve sahibiydik. Ben Kâb bin Esed'in yanına gider, onların yanında günlerce kalırdım. İçkilerini içer, yemeklerini yerdim. Sonra onlar hayvanıma yanlarında bulunan hurmadan yüklerler, ben de ev halkımın yanına dönerdim. Kabileler Resulullah'ın üzerine doğru yürüdükleri sırada ben de kavmimle birlikte oraya gelmiştim. O zaman kavmimin dibinde idim, Resulullah da beni tanırdı. Kabileler Medine'de karargahlarını kurup oturdular. Nihayet kıtlık etrafı sardı, yaşlı develer, atlar ölmeye başladı. Yüce Allah kalbime İslamiyet'in sevgisini düşürdü. Müslüman oldum. Müslüman olduğumu kavmimden gizli tuttum. Akşamla yatsı arasında Resulullah'ın yanına gittim, kendisini namazda buldum. Beni görünce oturdu, selam verdikten sonra, "Ey Nuaym, ne haber getirdin?" diye sordu. Ben seni tasdik, senin getirdiğin şeylerin hak ve gerçek olduğuna şehadet edeyim diye geldim. Ya Resulallah, ne istersen bana emret. Vallahi bana emredeceğin her şeyi muhakkak yerine getireceğimi göreceksin. Ya Resulallah, ben Müslüman oldum. Kavmim olan Gatafanlar benim Müslüman olduğumu bilmiyorlar dedim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sen içimizde ancak bir tek kişisin. Elinden gelirse bizi kuşatmış olan kavimlerin arasına gir de onları birbirinden ayırmaya çalış. Çünkü harp aldatmaktan ibarettir. Nuâym Bin Mes'ûd, ben bu işi yaparım fakat ya Resulallah gerektiğinde gerçeğe aykırı bir şeyler söylememe izin vermelisin dedim. Resulullah da istediğini söyle, sana helaldir buyurdu. Bunun üzerine Beni Kurayza Yahudilerinin yanına gittim. Onlar beni görünce merhaba, hoş geldin dediler. Hal hatır sordular, önüme yiyecek içecek çıkardılar. Onlara, ben size böyle yemek içmek gibi şeyler için gelmiş değilim. Ben ancak sizin hakkınızda korktuğum bir şeyler üzerindeki görüşümü size açıklayayım diye geldim. Ey Kurayza oğulları! Benim size olan sevgimi ve aramızdaki hususiyeti, dostluğu biliyorsunuzdur dedim. Kurayza oğulları Yahudileri, doğru söylüyorsun. Sen bizim katımızda bize karşı asla kötü bir tutum ve davranışla suçlanmış bir kimse değilsin. Biz seni hep böyle biliyoruz. Sen bizim katımızda doğruluğundan ve iyiliğinden dolayı sevilen bir kimsesin dediler. Öyleyse benden işiteceğiniz şeyleri gizli tutunuz, hiç kimseye bir şey sızdırmayınız dedim. Öyle yaparız dediler. Şu adam yani Resulullah'ın işi hiç şüphesiz bir beladır. Onun Beni Kaynukalara, Beni Nadirlere yaptıklarını görmüş bulunuyoruzdur. O onların mallarını müsaade ettikten sonra kendilerini de yurtlarından sürüp çıkardı. İbn-i Ebi Ukayk bize kadar gelmişti. Size yardım için onunla birlikte toplanıp geldik. Ben sizin de gördüğünüz gibi işlerin uzayıp gittiğini gördüm. Vallahi siz Muhammed'e karşı Kureyşiler ve Gatafanlarla bir durumda değilsinizdir. Kureyşiler ve Gatafanlar seyyar, konar, göçer bir kavimdirler. Onların nereye gelip konduklarını da gördünüz. Kureyşilerle Gatafanlar sizin gibi değillerdir. Bu yurt sizin yurdunuzdur. Bütün mallarınız, mülkleriniz, çoluk ve çocuklarınız buradadır. Onları buradan başka bir yere nakletmeye de kadir olamazsınız. Kureyşiler ve Gatafanlılar buraya Muhammed ve ashabıyla çarpışmak üzere gelmiş bulunuyordur. Siz de Muhammed'e karşı onlara yardımcı oldunuz. Halbuki onların yurtları, malları, mülkleri, çoluk çocukları sizin gibi burada değil, başka yerdedir. Onlar sizin gibi değillerdir. Onlar fırsat ve imkan bulabilirlerse yener, ganimetlerini toplarlar. Bunun aksi olursa buradan savuşur, yurtlarına kavuşurlar. Sizi yurdunuzda o adamla baş başa bırakıp kendileri aradan çekiliverirler. Onunla baş başa kalınca da sizde ona karşı koyacak güç, kuvvet yoktur.
Muhammed'in taraftarı olan Kureyşiler, Gatafanlar üzerine ağır basmaya başladı. Onların liderlerinden Amr bin Abd'i vurup öldürdüler. Bazıları da yaralanarak kaçtılar. Siz onların eşrafından bazı kimseleri elinizde bulunmak üzere sağlam teminat ve rehin olarak almadıkça sakın Kureyşiler ve Gatafanların yanlarında Muhammed'le çarpışmayınız. Rehineler elinizde bulunursa onlar sizi yalnız bırakıp gidemezler. Sizi yaptıkları taahhütlerine yerine getirirler dedim. Beni Kurayza Yahudileri, sen bize görüşünü açıkladın ve öğüt verdin dediler. Dua ve teşekkür ettiler. Biz senin dediğin gibi yapacağız dediler. Fakat benden işittiklerinizi gizli tutunuz, kimseye hiçbir şey açmayınız dedim. Olur, öyle yaparız dediler. Nuâym Bin Mes'ûd, Beni Kurayza Yahudilerinin yanından ayrılıp Kureyşilerin yanına gitti. Ebu Süfyan, Sarp bin Harbe ve Kureyş'in ileri gelenlerinden onun yanında bulunanlara, benim size karşı olan sevgimi ve Muhammed'den ayrı ve uzak olduğumu biliyorsunuz. Ben bir şeyler işitmiş bulunuyorum. Onu size bir öğüt olmak üzere eriştirmeyi borç ve vazife bilirim. Benden işittiğiniz şeyleri gizli tutunuz, hiç kimseye çıtlatmayınız dedi. Kureyşiler, öyle yaparız dediler. Nuâym Bin Mes'ûd, siz de biliyorsunuz ki Yahudi cemaati Muhammed'le aralarındaki musalaha üzerine yaptıklarına, yani musalahalarını bozduklarına çok pişman olmuş bulunuyorlar. Onu düzeltmek ve eski duruma dönmek istiyorlar. Ben yanlarında bulunuyordum. Onlar, biz yaptığımıza pişman olduk. Şu iki kabilenin Kureyşlilerle Gatafanların eşrafından senin için alacağımız kişileri boyunlarını vurmak üzere sana teslim etmemize, Kureyşlilerle Gatafanlardan geri kalanların köklerini kazıyıncaya kadar seninle birlikte savaşmamıza razı olur musun? Buna karşı sen de kesmiş olduğun kanadımızı, yani Beni Nadir Yahudilerinin yurtlarına geri çevirmelisin diye ona haber gönderdiler. O da onlara olur diye cevap verdi. Eğer Yahudiler size haber gönderir, sizin ileri gelen adamlarınızdan rehineler isteyecek olurlarsa, sakın onlara adamlarınızdan tek kişi bile göndermeyiniz. Eşrafınız hakkında onlardan sakınınız. Fakat benden işittiklerinizi gizli tutunuz. Bunlardan bir harf bile söylemeyiniz dedi. Kureyşiler söylemeyiz dediler. Nuâym Bin Mes'ûd, Resulullah'ın yanına gelerek, Kureyşiler Kurayza oğullarına, burada oturmamız uzamış, kıtlıkla bizi iyice sarmış bulunuyor. Muhammed'le ashabının işini bitirip bir an önce rahata kavuşmak istiyoruz diye haber gönderdiler, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, Kurayza oğulları bana da Nadir oğullarını yurtlarına ve servetlerine iade ettiğin takdirde barışa davet için haber gönderdiler buyurdu.
Nuâym Bin Mes'ûd Gatafanların yanına gitti. Onlara, "Ey Gatafan cemaati! Siz benim köküm ve kabilemsiniz. Halkın bana en sevgili olanısınız. Sanırım ki siz beni size karşı herhangi bir kötü tutum ve davranışta bulunmuş olmakla da suçlayamazsınız" dedi. Gatafanlar, "Doğru söylüyorsun. Sen bizim katımızda bize karşı herhangi bir kötülükle suçlanmış bir kimse değilsin" dediler. Nuâym Bin Mes'ûd, "Öyleyse benden işiteceğiniz şeyleri gizli tutunuz, hiç kimseye bir şey çıtlatmayınız" dedi. Gatafanlar, "Öyle yaparız, emrin nedir söyle" dediler. Nuâym Bin Mes'ûd, bunlara da Kureyşilere söylediği gibi söyledi, Kureyşlileri korkuttuğu şeylerle bunları da korkuttu. Ben sizin yardımcınızım. Yahudilerin sizinle yaptıkları anlaşmayı bozduklarını öğrendim. Muhammed hiçbir zaman yalan söylemez. Ben ondan işittim. Kurayza oğulları, kardeşleri olan Nadir oğullarını yurtlarına ve mallarına iade edildikleri takdirde Muhammed'le barış yapacaklarmış dedi. Onlardan bir adam Nuâym Bin Mes'ûd'u tasdik etti. Beni Kurayza Yahudileri Gazzal bin Semeveli, Ebu Süfyan'la diğer Kureyş eşrafına göndermişlerdi. Gazzal onlara, sizin burada oturmanız uzayıp gittiği halde hiçbir şey yapamadınız. Sizin işiniz, görüşünüz yerinde değildir. Siz bize Muhammed'in üzerine bir taraftan sizin yürüyeceğiniz, bir taraftan Gatafanların yürüyeceği günü belli etmiş olsaydınız, başka bir taraftan da hiçbiriniz geri kalmaksızın biz yürürdük. Fakat siz bize eşrafınızdan yanımızda rehine olarak bulunmak üzere bazı kimseleri göndermedikçe artık sizin yanınızda Muhammed'le çarpışmaya çıkamayacağız. Çünkü sizin istemediğiniz bir yenilgiye uğrayıp bizi yurdumuzun ortasında Muhammed'in düşmanlığıyla baş başa bırakarak acele yurdunuza dönüp gitmenizden korkuyoruz dedi. Kureyşlilerle Gatafanlılar Beni Kurayza Yahudilerine istedikleri rehinelerden tek kişi bile salmadılar. Ebu Süfyan, bu herhalde Nuaym'ın söylemiş olduğu şeydir dedi. Nuâym Bin Mes'ûd, Beni Kurayzaların yanına gitti. Onlara, ey Beni Kurayza cemaati, ben Ebu Süfyan'ın yanındayken rehineler isteyen elçiniz gelmişti. Dönerken elçiye Ebu Süfyan tek kişi bile vermedi ve onlar benden keçi oğlağı bile istemiş olsalardı, onlara rehine olarak onu da vermezdim. Demek ben onlara arkadaşlarımın üstünlüklerini rehine olarak vereceğim de, onlar da öldürsün diye onları Muhammed'e teslim edecekler ha dedi.
Siz rehine almak hususundaki görüşlerinizde sıkı durup direniniz. Çünkü siz Muhammed'le çarpışmayacak olursanız Ebu Süfyan dönüp gider, siz de ilki muahedenizin üzerinde durmuş olursunuz dedi. Beni Kurayza Yahudileri, ey Nuaym, demek böyle yapalım dediler. Nuaym evet dedi. Kâb bin Esed, biz Muhammed'le çarpışmazdık vallahi. Ben zaten böyle olmasını istemiyordum. Fakat Huyey, ah o uğursuz adam dedi. Zebir bin Bata, eğer Kureyşiler ve Gatafanlar Muhammed'e yenilirlerse bizim için kılıçtan başka bir şey kabul edilmez dedi. Nuâym Bin Mes'ûd, ey Ebu Abdurrahman, sen böyle bir şeyden korkma dedi. Zebir bin Bata, hayır, Tevrat'a andolsun ki harp işinde Yahudilerin en yerinde görüşü, Kureyş'ten rehine adamlar istemeksizin Muhammed'in üzerine yürümektir. Kureyşiler bize hiçbir zaman rehine adamlar vermeyecektir. Kureyşiler bize ne diye rehin adam verecek? Onlar sayıca bizden daha çoktur. Onların yanlarında atları var. Bizim yanımızda at dahi yok. Onlar kaçmak isterlerse hemen kaçabilirler. Biz onları önlemeye kadir olabilir miyiz? Şu Gatafanlılar, Evslilerin hurmalarından bir kısmının kendilerine verilmesi için Muhammed'in yanına kadar gittiler ve geriye döndüler. Muhammed kılıçtan başkasına yanaşmadı. Onlar umduklarına eremeden, ellerine hiçbir şey geçmeden geri döndüler, dedi. Beni Kurayza Yahudilerinden beklemedikleri bir haberi alınca Kureyşiler Ebu Süfyan'a, Yahudilerin haberi hakkında inceleme yap da işin iç yüzünü bir öğren bakalım dediler. İkrime bin Ebi Cehil'i gönderdiler. İkrime cumartesi gecesi cuma günü güneş batarken Beni Kurayza Yahudilerinin yanına vardı. Ey Yahudi cemaati! Burada eğlenip durmanız çok uzadı. Develer, atlar ölmeye başladılar. Her tarafı kıtlık sardı. Biz bu yerde böyle hep oturacak değiliz. Yarın sabah çarpışmaya hazırlanınız. Aramızdaki anlaşmazlığı bir sonuca erdirinceye kadar Muhammed'le çarpışacağız dedi. Beni Kurayza Yahudileri, yarınki gün Sebt yani cumartesi günüdür. Biz Sebt gününde hiçbir iş tutmayız. Bizden Sebt gününde iş tutmuş olan kimselerin felakete uğradıkları size meçhul değildir. Bizden bir cemaat Sebt gününe cumartesi yasağını çiğnediği için maymunlara ve hınzırlara çevrilmişlerdir. Biz ne Ebu Süfyan'a itaatsizlik ederiz ne de Sebt günümüzün yasağını çiğneriz. Ebu Süfyan istiyorsa bu çarpışma işini Sebt günü yasağı bittikten sonraya bıraksın. Bununla birlikte Sebt günü çıktıktan sonra adamlarımızdan teminat olarak bize rehineler vermedikçe de sizin yanınızda Muhammed'le çarpışacak değiliz. O rehineler yanımızda sağlam bir teminat olarak bulundukça Muhammed'le çarpışabiliriz dediler.
İkrime bin Ebi Cehil, hangi rehineler diye sordu. Kâb bin Esed, bize şart olarak vermeyi kabul ettiğiniz rehineleri dedi. İkrime bin Ebi Cehil, sizin tarafınızdan bunu şart koşan kimdir diye sordu. Beni Kurayza Yahudileri, Huyey bin Ahtap'tır. Biz çarpışmanın size zor ve ağır gelmesi halinde sizin bizi yalnız bırakarak acele memleketlerimize dönüp gitmenizden korkuyoruz. Halbuki adam, Resulullah'tan bahsediyor, bizim memleketimizdedir. Bizde ise ona karşı koyabilecek güç kuvvet yoktur. Bizim çocuklarımız, kadınlarımız ve mallarımız da yanımızda bulunuyor, dediler. İkrime bin Ebi Cehil, Ebu Süfyan'ın yanına dönünce, gerindekilerden ne haber getirdin diye sordular. İkrime bin Ebu Cehil, Allah'a yemin ederim ki Nuaym'ın getirmiş olduğu haber doğruymuş. Allah düşmanları hainlik ettiler, dedi. İkrime, rehine meselesi hakkında Beni Kurayza Yahudileriyle konuştuklarını Ebu Süfyan'a haber verince, Ebu Süfyan Huyey bin Ahtab'a, ey Yahudi, biz sana şöyle şöyle söylemedik mi, dedi. Huyey bin Ahtab, hayır, vallahi böyle söylemedin, dedi. Ebu Süfyan, evet bu Huyey'den görülen bir vefasızlık ve hainliktir. Huyey bin Ahtab, Ebu Süfyan'ın kendisinin dediği gibi söylememiş olduğuna Tevrat üzerine yemin etti. Gatafanlar da Ebu Süfyan'ın gönderdiği gibi içlerinden bazı adamlarla birlikte Mesud bin Ruhayla'yı Beni Kurayza Yahudilerine gönderdiler. Beni Kurayza Yahudileri de onlara da Ebu Süfyan'a verdikleri gibi cevap verdiler ve kendi kendileriyle de Allah'a yemin ederiz ki Nuaym'ın bize vermiş olduğu haber doğruymuş dediler. Kureyşilerin daha fazla duramayacaklarını, dönüp gideceklerini anlayınca da elleri yanlarına düştü. Ebu Süfyan onları harekete geçirmek için direndi durdu. Beni Kurayza Yahudileri, biz vallahi size rehine olarak adamlarımızdan bir tek kişi bile vermeyiz. Siz kendiliğinizden çarpışmak isterseniz çıkınız çarpışınız. Bizim yanımızda çarpışmaya gelirseniz ne âlâ. Aksi takdirde aramızdaki anlaşma hükümsüzdür diyerek haber gönderdiler. Beni Kurayza Yahudileri birbirlerine, demek Nuâym bin Mes'ûd'un size söylemiş olduğu şey doğruymuş. Kureyş ve Gatafan kavimleri Muhammed'le çarpışacaklar. Eğer onu yenmek imkan ve fırsatını bulabilirlerse yenip ganimet alacaklar. Bunun aksi olursa acele memleketlerine dönüp gidecekler. Yurdunuzda sizi o adamla baş başa bırakacaklar, dediler.
Kureyşlilerle Gatafanlara, siz bize kendi adamlarınızdan bazı rehineler vermedikçe biz de vallahi sizin yanınızda Muhammed'le çarpışmayız diyerek haber saldılar. Yahudiler de Kureyşiler de Gatafanlar da Nuaym'ın dediği çıktı diyorlardı. Bunlar onlardan, onlar da bunlardan yardım görme ümidini kestiler. İşleri karıştı, aralarında anlaşmazlığa düştüler. Ebu Süfyan ayağa kalkarak bütün arkadaşlarına seslendi. Ey Kureyş cemaati ve burada bulunan kişiler! Ben maymun ve hınzırların kardeşleri olan Yahudilerden yardım beklemeyi uygun görmüyorum. Ey Tanrı! Ben Kurayza oğullarının ahitlerinden uzağım. Yarın sabah hep birden Muhammed'in üzerine saldırmaya hazırlanın. Hendek'ten geçmek imkan ve fırsatını elde edinceye kadar bütün güçlük ve çetinlikleri yenmeye çalışacaksınız dedi. Beni Kurayza Yahudileri İkrime bin Ebu Cehil'e söyleyeceklerini söyledikten sonra Ebu Süfyan, Huyey bin Ahtab'a, bize vaat etmiş olduğun kavminin yardımı nerede kaldı? Bak şimdi onları bize karşı ahitlerini yerine getirmemek, hainlik etmek maksadıyla bizden ayrılmış bulunuyorlar, dedi. Huyey bin Ahtab, haşa, Tevrat'a andolsun ki böyle bir şey yoktur. Fakat Sebt günü boş durma ve oturma günüdür. Biz Sebt yasağına saygısızlık etmeyiz. Sebt hükmünü çiğneyerek Muhammed'e karşı size nasıl yardım edebilirdik? Pazar günü olunca Muhammed'le ashabının üzerlerine yürüyüp ateş yakar gibi onların canlarını yakacağız, dedi. Huyey bin Ahtab, Ebu Süfyan'la konuştuktan sonra Beni Kurayza Yahudilerinin yanına gitti. Babam anam sizlere feda olsun. Kureyşiler sizi ahde vefasızlık ve hainlikle suçladılar. Beni de sizinle birlikte suçladılar. Düşmanınızla bir işiniz çıktığı zaman sizin için sebt yasağı yoktur. Ona riayetsizlik etseniz, dedi. Kâb bin Esed kızdı ve Muhammed onları tek kişi bırakmayıncaya kadar öldürse bile biz sebt yasağını bozmayız, dedi. Huyey bin Ahtab, Ebu Süfyan, Sahb bin Harb'in yanına döndü. Ebu Süfyan, ey Yahudi, kavminin ahde vefasızlık ve hainlik etmek istediklerini sen de öğrendin mi, dedi. Huyey bin Ahtab, hayır, vallahi onlar ahde vefasızlık yapmak istemiyor. Belki pazar günü çarpışmaya çıkmak istiyorlardır, dedi. Ebu Süfyan, Sebt ne demektir diye sordu. Huyey, Yahudilerin içinde çarpışma ve ağır günah sayılan günlerinden bir gündür. Biz Yahudi oğullarından bazıları Sebt günü balık avlayıp yediler. Allah da onları maymunlara ve hınzırlara çevirdi, dedi. Ebu Süfyan, Öyleyse ben maymunların, hınzırların kardeşleri, onların yardımını istemeyi uygun görmüyorum. Ben İkrime ile arkadaşlarını onlara göndermiştim. Onlar, bize eşrafınızdan rehineler göndermedikçe çarpışmayız dediler. Bundan önce de Gazzal bin Semavel, onların elçisi olarak bize gelmişti. Lat'a yemin ederim ki sizin bu tutumunuz vefasızlıktan ve hainlikten başka bir şey değildir. Ben senin de o Yahudi cemaatinin vefasızlık ve hainliklerine dahil bulunduğunu sanıyorum dedi. Huyey bin Ahtap, Tûr-i Sina'da Musa'ya indirilen Tevrat'a yemin ederim ki ben ahde vefasızlık etmedim. Ben onların yanından ayrılıp senin yanına geldiğim zaman onlar, halkın Muhammed'e en çok düşman olanı ve onunla çarpışmaya da en isteklisiydiler. Fakat pazar gününe kadar burada bulunmayacaklar ve seninle birlikte çarpışmaya çıkmayacaklar, dedi. Ebu Süfyan, hayır, vallahi sizin vefasızlığınızın ve hainliğinizi beklemek için halkı artık bir saat bile durduramam, dedi. Huyey bin Ahtab, Ebu Süfyan'ın bu sert çıkışından sonra hayatı hakkında endişeye düştü. Nuâym Bin Mes'ûd, yatsı vakti Resulullah'ın yanına geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, gel diye işaret etti. Gelince ona, arkandakilerden ne haber var diye sordu. Nuaym, Kureyşlilerle Gatafanlar seninle çarpışmak üzere hazırlanmalarını Kurayza oğullarından istediler. Kurayza oğulları da, olur, rehineleri hemen bize gönderiniz dediler dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sana sır olarak söylüyorum, kimseye çıtlatma. Kurayza oğulları bana da haber gönderdiler. Nadir oğullarını yurtlarına ve mallarına iade ettiğim takdirde beni barışa davet ediyorlar buyurdu. Medine'yi kuşatan kabileler arasına tefrika ve ihtilaf düşmüştü. Herkes birbirinden çekiniyor ve sakınıyordu. Gatafanlarla Süleymler, vallahi Muhammed bize Yahudilerden daha sevgilidir ve bizce daha öncelik taşır demeye başlamışlardı. Kıtlık etrafı sarmıştı. Kureyşiler de Hendek'te oturup durmaktan bıkmışlar, son derece sıkılmaya başlamışlardı. Ebu Süfyan ise hep Medine'ye baskın yapmak umut ve arzusunu taşımaktaydı. Fakat Allah buna imkan vermedi. Nuâym Bin Mes'ûd, Ahzab yani Hendek gazvesinden sonra Medine'ye hicret etti. Resulullah'ın yanında bütün gazilere iştirak etti. Mekke'nin fethine kabilesi Beni Eşca'da katıldı. Bu fetih sırasında kendisini aynı maksatla Makil bin Sinan'la birlikte görevlendirdi.
Tebük seferine çıkacağı zaman İslam ordusunun yanında yer almaları için onu kabilesine elçi olarak gönderdi. Nuâym bin Mes'ûd'un Hz. Ebu Bekr devrinde irtidat olaylarında Müslüman orduları içinde yer aldığı ve Suriye harekatına iştirak ettiği tahmin edilmektedir. Hz. Ömer devrinde de savaşlara iştirak etmiştir. Hz. Ömer'in halifeliği sırasında Huzistan bölgesinde yaşayan Müslümanları taciz ettiği bildirilen Hürmüzan-ı Farisi üzerine gönderilen takviye birliklerinin başına başkomutan Sa'd bin Ebu Vakkas tarafından Nuâym bin Mukarrin'le birlikte Nuâym bin Mes'ûd getirildi. Nuâym bin Mes'ûd'un Hz. Osman'ın hilafeti yıllarında vefat ettiği kaydedilmiş, Hz. Osman'ın hilafetinin sonunda veya Hz. Ali'nin hilafetinin başlangıç yıllarında Cemel vakasında şehit olduğu da zikredilmiştir. Nuâym bin Mes'ûd, Resulullah'tan Müseylemetül Kezzab'ın gönderdiği elçiyle ilgili olarak nakletmiş, kendisinden de oğlu Selemetül Eşca ile kızı Zeynep hadis rivayet etmiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.